Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi x artı y'nin z olduğunu söylemiş bize. Ben diyorum ki, şimdi burada tabii böyle bir ifade vermiş. Bunun 12 olduğunu söylemiş. X çarpı y'nin 2 olduğunu söylüyor. Z'yi soruyor. Bak x ve y'yi vermiş, z'yi soruyorsa demek ki hepsini mümkün mertebe birbirlerinin yerine koymak lazım. İlk öncelikle x artı y zaten z, bu yukarıda verilmiş. Ben diyorum ki z ile y'nin yerini değiştiriyorum. Yani eksi z eksi y olur. Bir de x'in yerini değiştirelim. Yani y eksi z, bu da eksi x oldu. Bunlar ne işime yarayacak? Şurada verilen bakın x artı y, başka ne verilmiş? Y eksi z, başka ne verilmiş? X eksi z verilmiş. Ve bunların hepsinin 12 olduğunu söylüyor. Bak x artı y dediğim şey aslında z'ye eşit. Y eksi z dediğim şey eksi x'e eşit. X eksi z dediğim şey de eksi y'ye eşit. Artı eksi eksi çarpımları artı oldu. X, Y, Z. Bu ne? 12. Benim elimde ne var? X, Y. Bu 2 olduğuna göre x çarpı z dediğim şey 12 ise z dediğim şey 6 olarak bulunmuş oldu. Evet, burada da çarpanlara ayırma ile alakalı bir başka soru verilmiş. 1213 çarpı 1215 eksi 1216 çarpı 1212. Şimdi bu ifadenin eşitini soruyor. Kalkıp da bunları çarpmaya çalışırsak tabii ki de yanılırız. Ha, şıklara göre belki durumun mesela son şık dediğim 3 çarpı 5 15, 6 çarpı 2 12, son rakam zaten 3 olacak. Şıklarda üçlü bir rakam tekse o zaman işaretler geçersiniz. Ama eğer şıklarda böyle bir şey yoksa o zaman soruyu çözmeye çalışalım. Şimdi şıklarda olmadığını kabul ediyorum. Genelde olabilir ama 1213'e herhangi birine bir a diyelim. Değişken değiştireceğiz yani. Burası a olursa çarpı a artı 2 olmuş oldu. Burada eksi var. Şöyle açalım. Buraya ne demiştik? 1213'e a dediysek 1216 dediğim şey de a artı 3 oldu. 1212 dediğim şey de a eksi 1 olmuş oldu. Aslında bütün hepsini bulmuş olduk. Şimdi tek tek çarpıyorum. A'nın karesi artı 2a. Bu tarafı hallettik. A kare geldi, önüne eksi aldı şuradan. Buradan şuradaki eksiyi aldı. A kare eksi a artı a'ya dönmüş oldu. 3a eksi 3a'ya döndü. Eksi 3 geldi. Bakın zaten buradaki olayımız Şuradaki a kareler birbirini götürdü. Başka 2a burada var. A burada var. 3a eksi 3a geldi. Sonucum ne oldu? Tabii ki de eksi 3'tü. Bir eksi de burada artıya döndü. Yani sonuç 3 gelmiş oldu. İlk başta da 3 bulmuştuk. Buradan da işlemin sonucunu görmüş olduk.